Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Skibidi Toilet R P oyununa e, üçüncü upgrade geldi. Ay, ikinci upgrade geldi. üçüncü upgrade'den sonra başka bir video çekmeye başlayacağım arkadaşlar. üçüncü upgrade de e, çarşamba günü gelecek. Saat beşte, haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi bugünkü deneyeceğimiz şeyler e, Michael Jackson, bir de şuradaki buff buff bir de e, şuradaki Juggernaut'a yeni bir özellik gelmiş. Tek bir özellik. Onu deneyeceğiz. Bir de e, önceki videoda Doggy Juggernaut'ı gösterememiştim. E, bu sefer Doggy Juggernaut'ı göstereceğim. İlk olarak hemen buff'la başlayalım. Hemen kameradayız. Ee, hemen şuradan. Tamam. Hi. Etrafına bak. Koşmak. yetmiş yedi part birdeki öldürüş herhalde. Tamam. Crash kamera. Ay, yetmiş üç. Tamam. Şurada get jetpack var hemen. Aa, yeni şeyler geldi. Uy. Bu geldi. Şu ikisi geldi. Şey diyor. E, hemen çalayım. Oha, hıza bak. Flying. Abi kötüymüş. Doğru bir. Dodge iki. Tamam. Hop. Tık. Ha arkadaşlar, ilk e, şuradaki dash, yani şey diyor. Plunger'ın yaptığı şey yani şu. Get up up die.
Get up. Baksanıza arkadaşlar haline adamın. Tamam. Hemen çıkardık. Oh yeah. Equip laser. Aa. Jetpack. Tamam, duruyor jetpack. Hemen o tık. Şuna bakacağız. Charge laser. Aa, büyük patlama yapıyor e, öncekine göre. Tık, tamam. Bu var. Aa. Şöyle bakalım. E, çarpacak inşallah. Ha, o, o. Ha, bir de e, atıcı charge gidiyor.
Relax. We ain't here to hurt nobody. Time for us to become friends. Officially.
We will buy you some time. Let's go.
We ain't here to hurt nobody.
We will buy you some time. Yeah, good one, Mike.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi Michael Jackson'dan devam edeceğiz. Hemen alalım. Tık. Tık. Şunları da açalım. Yok be. Ha, saça bak. Oha. Şunu kısalım artık. Evet. Hayır. Blok mu? Ha. Tık. Bu ne lan? Şunu geri açalım. Bu da diğer tarafına bakıyor işte. Niye? Ayşen. Tık. Yanlışlıkla yükseldim. Arkadaşlar bir de orada testere var, haberiniz olsun. Testereyle başka şeyler yapabiliyorsunuz. Böyle kapını. Tık. Hop tık. Hop tık. Charge laser. Shoo. Oo.
Şu müzik. Kızgın. Ha, e, suratları ve şeylere geçtik. Kızgın. Normal. Sakin. Üzgün. Ay kızgın. Üzgün değil bu. Konuşmalara geçtik. Hemen uçalım. Arkadaşlar uçmadan başka bir şeyimiz yok. Ee, bu kadar bir Michael Jackson. Hemen Juggernaut'un bir özelliğini gösterip de hemen geleceğiz. Arkadaşlar geldik. Ee, şurada yeni bir özelliğimiz var. Bakalım yeni şeyimiz var mı, ona bakalım. Bu vardı zaten. Ee, arkadaşlar şuradaki şeyi açmanız lazım özellik için. Sonradan bunu basıp yine görüşeceğiz deyip gidiyor arkadaşlar. Bundan sonra repair derseniz yumruk atarmışçasına geliyor. Ee, Juggernaut'ta da bu kadardı. Hemen mini Juggernaut'a geçiyoruz. Hop, bu. Evet arkadaşlar, ee, geldik. Mini Juggernaut da böyle gözüküyor. Oha, sesi var. Yumruk bir. Yumruk iki. Var. Çok hızlı yok oldu geldi. Kulak. Oha! Oyunun kastı o derece. Şunu geri belli edelim. Dash. Uy. Ha, kafayı kopartma. Dash. Çok hızlı aslında Dash. Mutant. Ha, mutantı yaratma. Çok bir fark yok. Şunu yapalım. Night. Heh, şimdi daha iyi. Böyle minicik bir ışık geliyor şurada. Tamam. Yanlışlıkla bastım. Hemen charge. Oha, ekranım titriyor.
Tamam, bu böyleymiş. Kalkan açalım. Kalkan açıp dash atsak. Bu... Aa! Hastane. İlk defa böyle attık. Tamam. Get damage bir. Get damage iki. Get damage üç. Get damage dört. Aa, çok hızlı ölüyor lan aslında. Buradan öyle tıklayalım. Ah be. Abimizi iyi tanıdık. Oo! Revive. Sonra ölüyorsun sadece. Revive. Şimdi sen e, öleceksin. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Başka bir şey yok diye biliyorum. E, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. E, size e, okullar açıldı biliyorsunuz. İyi günler diliyorum arkadaşlar. O zaman görüşürüz.